何が起きたらいいんだろう İstiyordun sen mi? Gel gel gel. Geldi ya da. Tamam gel. Gel gel. Orada satın ver. yaptım. Çok uzun. Bir kere satın ver. Bir kere satın ver. Bak uyukarı fakir. Günahşamın cetteli saat. Tamam. Yedi Tamam gel. Tamam gel. Yedi bin lira. Yedi bin lira. Tamam mı? Yedi bin lira. Yedi bin lira. lira ee kemiği olursa ne yapıyor? Çünkü o 6.5 lira olsun 6 lira her adama Uğraşma malı. Yok boyuma da 6 lira ya. Hayırlı olsun adam. Hayırlı olsun. Yanlış 4 6 Hayırlı olsun. Her adama bak. 500 gramlık. Koç. bugün 4 kişilik hayvan 8 lira, 2 lira. Yani koç tercih edeceğini insanlar düne tercihsin daha iyi. Vallahi hiç fark yok aynı. Şu an geçen sene biraz daha iyiydi. Şu an hiç şey yok. Kurbanlık keçilerimizi getirdik satışa. Ee, beyaz olan 112 kilo 3,5 lira. Diğer ikisi 80'er kilo 2,800'den satıyoruz. Halep soran çok. Ama daha bir icraat göremedik şu anda. koç getirdik. Şu ana kadar satılan üç veya dört tane. Alıcılar yok, para yok. Fiyatlar 1500 ile 2000 arası. Bekliyoruz müşterilerimizi. Paran çok, alan hiç yok. Yani artık millette paradan bu yok, şey mi yok, kesemiyorlar. Mallarımız böyle bir seneden beri bekliyoruz.